Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kırmızı Genç'in yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber rahatlatıcı slime videolarını izlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Ee, izlediğimiz YouTube kanalı ise Slime Dünyası. Kendisine çok teşekkür ediyoruz böyle videolar yaptıkları için. Ama lütfen benim kanalıma telif atma lütfen. Lütfen. <laughs> Lütfen. Şimdiden söylüyorum lütfen. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmasınız. Videolarıma çok teşekkür ederim. En son attığım video dokuz görüntülenme iki like almış ama hiç yorum almamışım. Üzüldüm. Ben Brawl Stars videosunda e, açtım kutuları, dayanamadım, açtım. Vallahi Brawl Stars aldım, yaparım. Abone oldum arkadaşlar, siz de gördünüz. Ve trailer atlayalım. Trailer diyorum, girişi. Mıcık mıcık. Evet arkadaşlar bir geçelim. Bir dakika ekran alalım. Bir dakika. Ay arkadaşlar mıcık mıcık değil mi? Çok güzel. Mıcık mıcık. Bu arada arkadaşlar bu videoları Çinliler atıyor hatta görüyorsunuz. Çinli slime'lar yapıp videomu çekip bu slime dünyası kanalında yapan ee, kişi ise kim olduğunu ben de bilmiyorum ama kendisine teşekkür ederiz. Bunları düzenliyor böyle mıcık mıcık bir şeyler alıyor. <laughs> Mıcık mıcık. Hop. Oh. Çorbanın üzeri olur ya böyle yumuşak. Kafa benziyor ama çok güzel. Ben de slime istiyorum ama benim slime'ım yok. Böyle bunlar çok güzel. Ay. Oo, çok güzel. Tamam biraz sesini keseceğim çünkü çok konuştum yine. Anam fareye gel. Onu bence koymasa güzel olurdu. Slime'ın rengi çok güzel değil mi? Reklam. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bu çok güzelmiş. Bunu biliyorum. Ve böyle değişik bir slime. Balon gibi değil mi? Aa, sünger gibi çok güzel. Bana da alın. <laughs> Mıcık mıcık. Balon gibi. Ay. Bir gün arkadaşlar eğer uyarsa okul vlog çekeceğim, söz.
Ne biçim bir şeydi neyse. Bucuk mucuk. Aa, lastik gibi ama çok güzel değil mi? Mickey Mouse. Eskiden çok izlerdim var ya. Topladı onu. Ay, hamur gibi. Oradan bana da at kanka bir ben de sıkayım. Bunlar çok güzel oluyor ama böyle ellerini sokması biraz çirkin oluyor. Böyle elini böyle hızlıca daldırsa daha güzel oluyor. Bence yumruk. Bak budur budur. <laughs> Böyle çok cıvı slime'lar da sevmiyorum arkadaşlar bu arada. Bunu belirtmek istiyorum. Çok böyle cıvık olanlar eline hep yapışıyorlar. Ama böyle slime'lar daha güzel. Veya böyle. Hadi artık sok elini. Oo, kolum battı ya dostum. Böyle çorba gibi değil mi? Sanki içinde mikrofon var. Bak bir de bak bir de. <laughs> İnsan da rahatlıyor değil mi arkadaşlar? Ay. Aa. Düşünsenize arkadaşlar böyle çok güzel bir slime almışsınız. Kayda başlamışsınız video çekmeye. Slime'ı oynuyorsunuz. Bir de baktınız ya videoyu başlatmamışsınız, ses kaydı almamış veya şey olmuş. Video çekmiş ama video kaybolmuş. <laughs> Düşünsenize çok sinir. Hop. Aa, Sünger Bob. Ay gözüne bastırdı. Sünger Bob kör oldu.
Mucuk mucuk. Aa! Anne biçim ses. <laughs> Köpek gibi ses çıkartmıyor mu? Arkadaşlar bir dakika e, videoyu durdurmak zorundayım. Hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Burada izlemeye devam edelim. Ufak bir sorun oldu. Mucuk mucuk mucuk. Blıp blıp. Hadi bakalım. Böyle olanları da seviyorum böyle. Lulup lulup ediyor. Aa, aa. Sifon gibi ses çıkartmadı mı? <laughs> Mucuk mucuk. Hamur yoğuruyor mübarek. Geliyor ve bırakıyordu. Kıtır kıtır etmiyor mu? Aa, yine öylelerden. Balon gibi. Aa, taştı. Ben de istiyorum ya. Hep aynı kullanıcı çekiyor galiba bu videoları. B S sıfır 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 W S, sorry, ben sor konuşayım. Oo, wow. Hmm. Çıtır çıtır etmiyor mu? Yine aynı adam. Mıcık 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 mıcık. Bu bildiğimiz oyun hamuru gibi oldu. Aa, tabağı çok tatlı değil mi? İki kişi yapıyor galiba bunu. Ay, böyle çok çok güzel değil mi? Özellikle rengini çok beğeniyorum böyle olunca.
Rahatlıyorsunuz insanlar var ya. Bak bu başka bir Jun Jun alt tire doksan yedi kişi. O rengi çok güzel. Neon değil miydi bu? Yazın lütfen yorumlara. Bir dakika arkadaşlar, video durdurmak zorundayım yine. Evet arkadaşlar. Geri geldim hemen. Sesi gitti. Niye sesi gitti bunun? Allah Allah. Bir dakika. Yapmam lazım. Neyse siz siz idare, idare edin diyeceğim ama. Bir geri gelelim. İleri alalım. Video bitti. Neyse. Ben de videomu bitireyim o zaman. İzlediğiniz için gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmazsanız gerçekten ama gerçekten çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.